Merhaba arkadaşlar. Bugün size istenmeyen servislerden gelen mesajları nasıl engelleyeceğinizi göstereceğim. Öncelikle mesajlar uygulamasına giriyoruz. Örneğin kendi sitemden bana şu şekilde mesaj gelmiş. Gördüğünüz gibi sonunda B217 yazmakta. Bu B217 SMS'i gönderen firmanın kodu oluyor. Yeni gelen bir yasayla artık tüm servisler bunu kullanmak zorunda. B01, B02, B03 bunlar Turkcell, Avea ve Vodafone servislerine ait. Diğer servisler ise bu şekilde spam mesaj gönderen siteler. Buradan geliyoruz. Engel listesine giriyoruz. Buradan ayarlara tıklıyoruz. Anahtar kelime filtresine tıklıyoruz. Ve ekle diyerek B217'yi buraya ekliyoruz. Gördüğünüz gibi B217 eklenmiş oldu. İsterseniz SMS'lerin bildirimlerini de kapatabilirsiniz. Yani şöyle, şu anda size bir engelli SMS geldiğinde yukarıda yine engelli SMS'i görebileceksiniz. Fakat bunu da görmek istemiyorsanız bildirimini asla yaparsanız engellenen SMS'i hiçbir zaman görmezsiniz. Mesajlara geldiğinizde burada engelli SMS'leri toplu olarak görürsünüz. Gördüğünüz gibi ben kendi sistemi engellediğim için benden gelen mesajlar artık engelli SMS sistemine düşmüş oldu.